Mümtaz bir eser olduğunu dile getirdi MHP lideri Devlet Bahçeli. Elbette gündeme ilişkinde açıklamaları vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise Baykar Akıncı taarruzi insansız hava aracı teslimat ve kurs bitirme törenine katıldı. Çorlu'da, Tekirdağ'da ekip arkadaşımız Beyazıt Şenbük takip etti ama en önce başkent Ankara'dayız. Etimesgut'a gidelim. Etimesgut'ta ekip arkadaşımız İdil Beldek MHP lideri Devlet Bahçeli yakinen takip etti. Verdiği mesajlar ne? Oradaki program ne? Zannediyoruz ki MHP lideri ayrıldı oradan ama detaylar ve gözlemi ne İdil Beldek?
Evet, Cem Açıkgöz, MHP lideri Devlet Bahçeli dakikalar önce Türk Tarih Müzesi ve Parkı açılış törenini gerçekleştirdi ve alandan ayrıldı. Aslında sen de bahsettin. Önemli aslında söylemleri, açıklamaları oldu MHP lideri Devlet Bahçeli'nin ama ona geçmeden önce dilerseniz bir müzenin öneminden bahsedelim. Müze tarih müzesi olarak geçiyor ve Ergenekon'dan günümüze olan Cumhuriyet dönemine olan Türk tarihi, heykel, panoramik resim, kompozisyon, rölyef ve bilgi panolarıyla aktarılıyor. Gelenlere burada işte tarih, Ergenekon'dan Cumhuriyet tarihine kadar o yaşanan o tarihi anlar gelen kişiler tarafından da an be an yaşatılıyor, hissediliyor. Bunu söyleyebiliriz. MHP lideri Devlet Bahçeli de dakikalar önce müzeyi gezdi ve müzeyi gezmeden önce de önemli açıklamalarda bulundu. Aslında başkent Ankara'nın parlayan yüzü, yükselen değeri olan Etimesgut'u her ziyaret edişimde daha gelişmiş, daha güzelleşmiş halde görmekten memnuniyet duyuyorum dedi MHP lideri Devlet Bahçeli ve MHP olarak, Cumhur İttifakı olarak belediye anlayışlarına ilişkin de önemli açıklamalarda bulundu. Belediyelerin millete adanmış bir şekilde çalışması hakikaten göz doldurmaktadır dedi. Yerel yönetimler millete hizmetin ilk halkasıdır ifadelerini kullandı MHP lideri Devlet Bahçeli ve gündeminde elbette ki siyaset de vardı. Afganistan'da yaşanan son duruma da değindi MHP lideri Devlet Bahçeli. Bizim Afganistan meselemiz, duruşumuz aynıdır, değişen hiçbir şey yoktur ifadelerini kullandı. Zaman zaman dedelerini düşmanla bir görenler ne arıyoruz Suriye'de, ne geziyoruz Libya'da, ne yapıyoruz Afganistan'da sorusunu soranlar yalnızca zillete değil, bununla birlikte ruhen sefalet içerisindedir dedi MHP lideri Devlet Bahçeli ve askerlerin, Afganistan'dan askerlerimizin çekilmesi konusuna da değindi. Alınmış doğru bir karardır ifadelerini kullandı MHP lideri Devlet Bahçeli. Öte yandan aslında 30 Ağustos Zafer Bayramı öncesi böyle bir müzenin halka kazandırılmasına yönelik de önemli duygular içerdiğini de kaydetti MHP lideri Devlet Bahçeli açıklamasında Cem Açıkgöz. Dediğim gibi aslında Afganistan'ın yanı sıra CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na eleştirileri de vardı MHP lideri Devlet Bahçeli'nin. Tarih yazan da tarihi yapanlar da kahramanlardır ifadelerini kullandı.
Köklü çözümleri engellemek bir mesele değil. Türkistan'daki kardeşlerimiz neyse Afganistan'daki kardeşlerimiz de bizde için odur. CHP bunu söylemiş, İP bunu söylemiş. Bizim için bir kuru gürültüdür ifadelerini kullandı MHP lideri Devlet Bahçeli. Vatansızlara, bayraksızlıklara, bölücülere ne yapıyorsun diye sormak bizim en doğal hakkımızdır ifadelerini kullandı. Yangın ve sel felaketlerine de değindi. Koronavirüse de değindi. Bu afetleri aşacağız, güzel günler bizi bekliyor dedi MHP lideri Devlet Bahçeli ve konuşmasını 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayarak kapattı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz dedi MHP lideri Devlet Bahçeli. Cem Açıkgöz. Hemen şöyle hızlıca toparlayalım. MHP lideri Devlet Bahçeli Etimesgut'ta bulunan Türk Tarih Müzesi ve Parkı'nın açılış törenini gerçekleştirdi. Aslında önemli açıklamalar da yaptı buradan diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Peki İdil Beldek, teşekkürler aktardığın bilgiler için.